Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel T V Avrupa Haberleri başlıyor.
on bir Nisan Perşembe akşamından herkese merhaba. Avrupa'dan gelişmelerle karşınızdayız. Ayrıntılara geçmeden önce öne çıkan başlıklara göz atalım. Avrupa'nın ilticaya karşı alacağı önlemler bölgede yoğun tartışmalara neden oldu. Karşı çıkanların ve savunanların argümanları ne? Ayrıntılarıyla aktaracağız. İlticacılara yönelik uygulanacak yeni kurallar Türkiye'den Avrupa'ya ilticayı da zorlaştıracak. Almanya'da et fiyatlarına zam yolda ve yine Almanya'da ev sahipleri için kötü, kiracılar için iyi bir haber. Kiralara zam ikinci kez frenlendi. Tüm başlıklar ve çok daha fazlası için başlayalım. Evet, Avrupa Parlamentosu uzun zamandır planlanan iltica ve göç kurallarının sıkılaştırılmasını öngören Göç ve İltica Anlaşması'nı onayladı. Dün karar alındıktan hemen sonra sıcağı sıcağına aktarmıştık size bu haberi. Avrupa'da sınır güvenliği artırılacak ve iltica başvurusunda bulunacak olanlar Avrupa Birliği'ne sokulmadan sınırlarda incelenecek. Orada karar verilecek ve kabul şansı olmayanlar hızla geri gönderilecek. Göçmenleri kabul etmeyen ülkeler para desteği sağlayacak. Avrupa Parlamentosu'nda bu kurallar onaylandı ama oylama sert tartışmalara ve atışmalara da sahne oldu. Reforma karşı oy verenler arasında Yeşillerin yanı sıra sağ ve sol partiler de yer aldı. Bölgede bu konuyla ilgili tartışmalar sürüyor ve yoğun göçün olduğu Avrupa Birliği ülkeleri Yunanistan ve İtalya reformu memnuniyetle karşılarken mülteci ve insan hakları örgütlerinden sert eleştiriler geldi. yüz altmıştan fazla Avrupalı İnsan Hakları ve Mülteci Örgütü'nden oluşan geniş bir ittifak Avrupa Birliği'nin anlaşmayla temel sığınma hakkını büyük ölçüde ortadan kaldırdığı uyarısında bulunuyor. Mülteci örgütleri Avrupa'da mültecilerin korunması açısından tarihi bir dip noktası olarak yorumladıkları bu uygulamaların daha da büyük insani acılara sebep olacağını söylüyor. Macaristan Başbakanı Orban da yasa paketini Avrupa Birliği'nin tabutuna çakılmış bir çivi olarak nitelendirdi. Almanya Başbakanı Olaf Scholz ise tarihi vazgeçilmez bir adım olarak nitelediği reformu övdü.
Yeni iltica kuralları bu yaz yürürlüğe girmeyecek. Üye devletlere reformları uygulamak için iki yıl süre tanındı sevgili seyirciler. Ve bu konu Türkiye'den iltica etmek isteyenleri de ilgilendiriyor. Avrupa'nın iltica reformundaki dış sınır konusu Türkiye'den yapılan iltica başvurularını ilgilendiriyor. Çünkü zorlaşacak. İltica hakkı tanınma oranı yüzde yirminin altında olan ülkelerden gelenler sınırlarda kurulacak kamplarda on iki haftaya kadar tutulabilecek. Hatta kriz dönemlerinde bu süre yirmi haftaya kadar çıkacak. İltica başvuruları sınırda incelenip karara bağlanacak. Türkiye'den yapılan iltica başvurularının da kabul edilme oranı yüzde yirminin altında olduğu için Türkiye'den gelenler de sınırlarda kurulacak kamplarda tutulabilecek. Yunanistan, İtalya, Malta, İspanya, Hırvatistan ve Güney Kıbrıs'ta kurulacak kamplarda kimin doğrudan ülkesine geri gönderileceği, kimin başvuru belgelerinin inceleneceğine karar verilecek. Avrupa Birliği'ne, özellikle de Almanya'ya iltica başvurularında Türkiye'den gelenlerin oranında da dikkat çekici bir artış yaşanıyor ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları Suriyeliler ve Afganların ardından üçüncü sırada yer alıyor. iki bin on dokuzda Türkiye'den başvuranların yüzde kırk yedi virgül yedisi kabul edilirken iki bin yirmi ikide bu oran yüzde yirmi sekize ve iki bin yirmi üçte ise yüzde on beş seviyesine düştü. Ve bir diğer haber Alman ordusu ile ilgili. Son aylarda daha yüksek sesle savaş ihtimalini dile getiren Avrupa'da somut adımlar da atılıyor. Almanya ordusunu güçlendirmek için kolları sıvadı. Bunun için bir dizi reform yapılacak. Rusya-Ukrayna savaşının ardından savunma politikalarında değişikliğe giden Almanya, orduyu savaşa hazır hale getirmek amacıyla adımlar atıyor. Ordunun iç ve dış operasyonları artık tek elden kurulacak Müşterek Komuta ve Harekat Merkezi Komutanlığı tarafından koordine edilecek. Ve Alman ordusu ayrıca yeni bir savaş türü olan siber savaşa da hazır hale getirilecek. Kara, hava ve deniz kuvvetlerine dördüncü bir kuvvet daha eklenecek. Siber ve enformasyon kuvvetleri, bir de destek komutanlığı oluşturulacak. Bu komutanlık her dört kuvvet komutanlığına nükleer, biyolojik ya da kimyasal saldırı durumunda tıbbi malzeme ve lojistik destek sağlayacak. Savunma Bakanı ilan ettiği bu reformların altı ay içinde hayata geçirilmesini hedeflediklerini açıkladı. Evet sevgili seyirciler, Almanya'da et fiyatlarına zam yolda. Dernekler ve uzmanlardan oluşan geniş bir ittifak hayvancılığın yeniden yapılandırılmasını finanse etmek için et ve Et ürünleri fiyatlarının K D V yoluyla artırılmasını savunuyor. Tarım Gelecek Komisyonu hayvancılık yeniden yapılandırılmalı ve hayvanların korunması daha fazla dikkate alınmalı diyor. Ve hayvanları korumanın maliyetli olduğunu belirtiyorlar. Plana göre dönüşüm tüketiciler tarafından finanse edilecek. Şu anda hayvansal ürünlere yalnızca yüzde yedi K D V uygulanıyor. Komisyon bunun kademeli olarak yüzde on dokuzluk orana çıkarılabileceğini söylüyor. Tarım Bakanı Cem Özdemir de bu öneriye sıcak bakıyor. Komisyonun planının uygulanıp uygulanmayacağı henüz bilinmiyor. Teklif Şansölye Olaf Scholz'e sunulacak. Ardından karar verilecek. Bir diğer haber ev kiraları ile ilgili Almanya'daki Almanya'da kiralık evlere yapılabilecek faiz zammı frenleyen uygulama iki bin yirmi dokuza kadar uzatıldı. Ülkede Mietpreisbremse olarak bilinen uygulama yürürlüğe koyulduğu iki bin yirmi yılından beri kiralama kontratı yenilendiğinde veya yeni bir kiracı gelindiğinde kira fiyatları belirli bir oranda artırılabiliyor. Ev sahipleri evin kiralanacağı çevrede ortalama güncel kira bedeli neyse yeni kiralanacak ev için o fiyat, e, o fiyatın yüzde onundan daha fazlasını kira olarak isteyemiyor. Şimdi bu uygulama iki bin yirmi dokuza kadar uzatıldı. Ev Sahipleri Derneği kira tavanının uzatılmasını anayasanın ihlali olarak görüyor ve bu uygulamaya karşı Federal Anayasa Mahkemesi'ne gitmek istiyor. Dernek hükümete ilk beş yıllık uygulamayı kabul ettik ama bir beş yıl daha bunu kabul edemeyiz diyor. Ve Almanya'da grevler yavaş yavaş son buluyor. Bir şirket daha işçilerle anlaştı. Yaz aylarında havalimanlarında grev olmayacak. Güvenlik personeli anlaşmaya varmıştı. Şimdi de Lufthansa ile kabin ekibi anlaştı. Havayolunun yaklaşık on dokuz bin uçuş görevlisinin maaşları artırılacak. Birkaç aşamada toplam yüzde on altı virgül beş oranında ücret artışı ve tam zamanlı çalışanlara üç bin avroluk enflasyon tazminatı ikramiyesi üzerinde anlaşmaya varıldı. Toplu sözleşme anlaşmazlığı nedeniyle Mart ayında iki günlük bir grev yapılmıştı. Onu da hatırlatmış olalım. Ve böylece artık Avrupa Bülteni'nin de sonuna geldik sevgili seyirciler. Yarın yirmi otuzda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel T V Avrupa Haberleri bitti.